Mardin'de miyiz? İtalya'dayız. İtalya'dayız, Matera'dayız. Alberobello'dayız. Keşif saatinde. Kiliseyi gördük. Kilisesiz olmazdı zaten. Her yerde kiliseyi görüyoruz. Burası kubbeli evleriyle meşhur. Şuradan evin kubbesi gözüküyor. Onları görmeye gideceğiz. Alberobello'da gezmeye devam. Asma yapraklarıyla böyle kubbeli bir binada hediyelik eşya dükkanı var. Ona gireceğiz. Şöyle kubbeli binalar. Bu binanın içinde.
You are together?
Şurası bir yatak odası o zaman. Orası da bir yatak odası. Kubbeli binanın böyle.
Italiane, signore. Qui sopra veniva utilizzato come magazzino. Qui c'era
Burada da bir çekme kat gibi bir şey var, değil mi? Bak şurası merdivenden çıkılıyor. Çekme kat.
Vedete, signora, di là ci sono dei trulli in pietra, dei magneti che
Burası şapelmiş. Kubbeli evlerin olduğu yerde fotoğraf çekilme noktası. Taşları böyle dikine sıralamışlar. Hatta yatay sıralamışlar. Daracık daracık beyaz boyalı kubbeli evlerin olduğu sokaklarla Alberobello güzelmiş. Bu kubbeli evlerde yaşanıyor. Hatta bir evden bir teyze çıktı. Elinde böyle su kabıyla beraber sokaktaki çeşmeden su doldurdu, girdi içeri. Yani oradaki suyu kullanıyor. Çöpleri toplanıyor böyle. Hep çöp kovaların hepsi aynı. Aynı tip. Merdivene yerleştirilen kaktüsler. Güzel bir sanatsal bakış açıları var. Evlerinde küçük küçük böyle ayrıntılar yapmışlar, süslemişler. Kapılarını dantel perdeler, aksesuarlar. Yaşlılar böyle kapı önlerinde oturuyor. İletişim içindeler.
Gli fate un bacio a tutti i
Alberobello'nun sokakları böyle kubbeli evlerin içi, kafedir, satış dükkanlarıdır, hediyelik eşyalar vesaire vesaire keyifli halde kullanılıyor. Puglia bölgesindeymiş bu Alberobello. Görülmesi gereken bir yermiş ama yani bu taraflara yolunuz düşerse kesinlikle atlanmamalı. Sokaklarda böyle çeşmeler, içilebilen çeşmeler var. Akşam da hareketli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü şurada kafeler, barlar kapalı. Bu kafe örneğin epey kalabalık. Çok da sıcak bir gün. Havada dünden yağış gösteriyordu. Bugün yağış yok. Tam tersi çok çok sıcak. Her sokak böyle. Biraz daha genişledi sokaklar. Daha önce yürüdüğümüz sokaklar çok çok daha dardı. Akşam lambalarla ışıklandırıldığını düşünüyorum. Burada herkes fotoğraf çektiğine göre hoş bir sokak var. Hı hı. O şekillerin bir anlamı var mı bilmiyorum ama evlerin üzerinde.
Öğrenci topluluğu. Burada mavi önlükler devam ediyor.
Beyaz yakaları da var.
Beyaz yakalılar. Şunların sevimliliğine bakar mısınız? Sanki böyle bir geziye gidiyorlar. Taranto Kalesi'nden giriyoruz. Kaleyi saatle geziyorsunuz. O bilgiyi verelim. Mesela biz şu an 18.15, 19'daki gezi rezervasyon olarak kapanmış. 20'ye rezervasyon yaptırdık. Ücretsiz bir kale gezisi olacak bizimki. Kalenin hemen girişindeki böyle bir kilisede, artık kiliselerde böyle mum yakmaya gerek yok. Bağışı atıyorsunuz şuradan. Düğmeye basıyorsunuz ve mum yakabiliyorsunuz kilisede. Bu yenilikleri de görmüş olduk. Saat 20'de kilise gezmek için tekrar geleceğiz. Kafesler ardından gördüğümüz iki sütun. Şimdi Taranto sokaklarına doğru devam edelim. Taranto sokakları. Daracık daracık, karşıda çamaşır asılan yerde gözükmüyor galiba. Film çekimi var. Bunlar film setinin malzemeleri. Şu evin kapısındaki ayrıntı. Binanın girişi. İlginç bir yerdeyiz. Şu bina da çok eski bir bina ama oturuluyor, kullanılıyor belli ki. Bir kiliseye girdik. Şu tavandaki ahşap işçiliği.
Çok güvensiz sokaklardayız. Hiç sevmedim bu sokakları.
Bana o yüzden şey yapayım, ele aldım dedim. Bize bulaşmazlarsa sıkıntı yok dedim yani, canlarını kurtarırlar. <laughs>
Çok alçak gönüllü. Taranto sahildeyiz. Şu an bir adanın üstündeyiz. İki köprüyle ortadaki ada bağlanıyor merkeze. Sahilin yanında bir meydandayız. Şu bina güzel. Çan Kulesi ve şapel ya da bir kilise gibi bir şey. Ama binaların eskiliğine bakar mısınız? İçinden destekle güçlendirilmiş. Burası herhalde eski kısmı. Şeyin, Taranto'nun değil mi? Eski kısmı herhalde burası.
Herhalde bizde. Bunlarda da sit var herhalde.
Sit var herhalde şu, ama şu otel mesela yenilenmiş. Çok da güzel bir mevkiydi. Örneğin 4 yıldızlı bir otel gördük. O çok ara sokaklarda kötü bir yerdeydi ama tercih ediliyor demek ki. Balkondan balkona değil de buradaki şey çamaşırlar. Herkes kendi... Ha şurada bak yandan asma yerleri, evet. Makara sistemiyle. Kalenin içindeyiz. Akşam saat 20'deki o kale gezimizde bekleme alanları varmış. Orada bekleyeceğiz. Sandalyeler var şurada, yönlendirdiler. İsterseniz oturun bekleyin dediler. İsimlerimizi aldılar. Kaç kişi gireceğimizi görevli.
Taranto akşamında sahildeyiz. Tam da dolunaylı bir gece. Manzaramız çok güzel. Şimdi karavanımızın yerini göstereceğim size. Tam böyle denizin kenarında şöyle bir yerdeyiz. Dolunayda biz. Matera gezimiz başladı. Meydanda düzenleme var. Ayrıntıları fark ediyorsanız güzel bir kilise. Kiliselerin girişi bile ücretli olmuş ama. 3 euro 4 euro gibi. Kilisede mum yakmak ücretli. Buradan sürpriz bir yere iniyoruz. Bir manzara olsa gerek. Bakalım nereye ineceğiz. Ve geldiğimiz yer burası oldu. Matera'nın özelliği de bu. Resimlerde görünen manzara bu. Biraz gezerek de deneyimleyelim. Dar patika sokaklarda yürüyoruz.
Arrivavano con le auto, le sassi, li vedevano, rimanevano i così, facevano così guardavano. E noi ragazzi si guardavano in giro con la mezz'oretta veloce, che dovevano vedere. Ci davano la lancetta.
Mardin'de miyiz? İtalya'da mıyız? İtalya'dayız, Matera'dayız. Kayalara oyulmuş, albenili, güzel bir şehir. Patika yollarda yürümek çok keyifli. Görülesi bir yermiş gerçekten.
Nefes nefese kaldık. Merdivenleri çıkarak böyle bir alana ulaştık. Artık yukarılardayız.
Scusi, non foto.
No.
Un attimo l'audio arriva.
Manzara noktasından Matera'nın görünüşü. Çiçekli balkonlu evler. Çok güzel, çok ilgimi çekti. Bir de böyle otantik restoranlar. Videonun başında ilk çektiğim videoda gördüğünüz o büyük binanın yanına kadar yürümüşüz. Ara sokaklardan yürüye yürüye. Videoyu çektiğim nokta da ta şu yukarıdaki noktalardan biriydi. Şöyle büyüteyim. Tam karşısına gelmiş olduk. San Piero Barisano. Bir kazı alanı gibi böyle. Yanında da büyükçe bir kulesi. Zeytin ağaçları karşıda gördüğünüz. Karşıdaki binaya girelim bakalım, keşfedelim. Şurada bir anıt.
Altamura Katedralin olduğu meydandayız. Öğlen saatleri aslında saat 2 civarı. Ortalıkta hiç kimse yok. Sanırım 3'e kadar tatildeler. Çünkü her yerde 15 ile başlayan saatler yazılı kapılarda.